Buradan ayrılıp nereye gideceğim? Tahsin'in bana ulaşamayacağı tek yer burası. Alo.
Sevim Hanım, benim Elif. Sabahtan beri size ulaşmaya çalışıyorum. Yardımınıza ihtiyacım var.
Siz ne cesaretle beni arıyorsunuz? Aklınızı mı kaçırdınız yoksa?
Lütfen hemen kapatmayın. Sinan bana oğlumun yerini bildiğinizi söyledi. Bana yardım etmek zorundasınız.
Başım yeterince belada. Artık bu işe bulaşmak istemiyorum. Lütfen anlamaya çalışın.
Senin işlediğin bir suç yüzünden mahkum edildim. Bunun için seni affediyorum. Ama oğlumun yerini bana söylemek zorundasın. Oğluma kavuşmak için her şeyi göze aldım. Hastaneden kaçtım. Bana yardım et.
Şey, bilemiyorum.
Otele yakın bir yerdeyim. Buluşup yüz yüze konuşalım mı?
Dışarısı benim için güvenli değil. Buradan ayrılmak istemiyorum. En iyisi senin otele gelmen. Dikkat çekmeden bunu yapabilir misin?
Sen orasını düşünme. Bekle beni. Hemen geliyorum.
Bugüne kadar sana verdiğim bütün sözleri yerine getirdim Tahsin. Neden şimdi biraz anlayış göstermiyorsun?
Ne anlayışı be? Polis, Sinan, hepsi peşimde. Bir an önce yurt dışına çıkamazsam yeni anlaşmayı cesedimle yapmak zorundasın. Eğer o veletin temizlenmesini istiyorsan vaat ettiğim parayı bir an önce avucuma say.
Şimdi içeri gir ve otel kasasındaki paranı kurtarmaya bak. Söyledim, paranın diğer kısmı en kısa zamanda sana ödenecek.
Delilik bu. Oteldekiler aptal değil ya, beni tanırlar. Sonra ne olur dersin? Polis anında burnumuzun dibinde bitiverir.
Parayı kasaya emanet etmek senin hatan.
Ya ne yapsaydım? Sevim denen hırsız karıya mı kaptırsaydım?
Bu senin sorunun, beni bulaştırma.
Oh, ne âlâ. İşine gelince kenara çekilmeyi çok iyi beceriyorsun.
Karar senin. İniyor musun, kalıyor musun?
Sanki seçme şansım varmış gibi.
Dur bir dakika. Eğer iki katı para istiyorsan sana yeni bir önerim var.
Dinliyorum.
Elif, oğluyla birlikte onu da öteki tarafa postalamanı istiyorum senden. Anneyle evladını birbirinden ayırmak istemeyiz, öyle değil mi?
Hitler yaşasaydı senin yanında gölgede kalırdın Nurperi. Parayı elime saydığında bunu tekrar konuşuruz.
Git şimdi.
Tahsin.
Nerede kaldı bu kadın? Keşke teklifini kabul etmeseydim. Başıma dert aldım. Elif, sen misin?
Sevim benim Sinan. Elif de nereden çıktı?
Aa, siz miydiniz? Şey, Elif bu akşam beni aradı. Oğlunun yerini öğrenmek istiyor. Otelde buluşmak için sözleştik. Fakat gecikti. Ben de meraklanmaya başladım.
Elif otele seni görmeye mi gelecek? Allah Allah, ben bunu hiç beklemiyordum. Beni iyi dinle Sevim. Elif'ten kimseye söz etme. Ben hemen oraya geliyorum. Dikkatli ol, tamam mı?
Tamam, bekliyorum.
Allah kahretsin.